İDEV Sesli Kitap. Her güne bir ders.
Fıkıh 46. Ders İstinca. İstinca, defi hacetten sonra ön ve arkadan çıkan necaseti su, taş ve benzeri şeylerle temizlemek demektir. Şafi ve Hanefi mezhebine göre ön ve arkadan normal olarak çıkan necasetten temizlenmek vaciptir. Temizliğe büyük önem veren İslam dini, defi hacetten sonra temizlenme ile ilgili bir takım emir ve tavsiyelerde bulunmuştur. Nitekim kişisel temizlik ile ilgili Kur'an-ı Kerim'de ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerinde bazı emir ve tavsiyeler yer almaktadır. Bunların tamamına adab kuralları denir. İstinca, su, taş, toprak, kağıt, kumaş, tahta, tuğla, kiremit gibi muhterem olmayan katı cisimlerle yapılabilir. Önce taş gibi katı bir cisimle silindikten sonra suyla temizlenmek daha faziletli sayılmıştır. Ancak suyla temizlenmek, taş, benzeri şeylerle temizlenmekten daha faziletlidir. Kemik, hayvan tezeyi, insan veya hayvanların yiyecek maddesi ve sağ elle istinca yapmak caiz değildir. Defi hacetin kuralları olduğu gibi istinca, yani defi hacetten sonra temizlik ile ilgili kurallar da vardır. Bunlara istinca adabı denir. İstinca adabından bazıları şöyle sıralanabilir. Aşağıda belirtilenler hem Şafii hem de Hanefi mezhebine göredir. 1. Tuvalet ihtiyacı giderilirken avret yerine ve çıkan pisliğe bakılmamalıdır. 2. İstibra yapılmalıdır. İstibra, idrarın tamamen boşalması için kendini sıkmak, öksürmek, sol tarafa ağırlık vermek, beklemek gibi işlemler yapmaktır. 3. İstinca, tuvalet ihtiyacının bitmesinden sonra yapılmalıdır. 4. İstinca, temizleyici olan bol su ile yapılmalıdır. 5. Su bulunmadığı takdirde tuvalet kağıdıyla da istinca yapılabilir.
6. Su ile istinca yapıp tuvalet kağıdı ile kurulanmak temizliğe daha uygundur. 7. Ön ve arkadan çıkan necaset temizlenirken sol el kullanılmalıdır. 8. İstincada ihtiyaç duyulduğunda sabun ve benzeri temizlik maddelerinden yararlanılabilir. 9. İstinca biter bitmez hemen avret yerleri örtülmelidir. 10. Tuvaletten çıkıldıktan sonra eller bol su ve sabunla yıkanmalıdır. 11. Suyun ve diğer temizlik araçlarının kullanımında israftan kaçınılmalıdır.